90. soruya ve çözümüne hoş geldiniz. Dik kenar uzunlukları 1 ve kök 3 olan ABC dik üçgeninin iç bölgesinde alınan bir noktanın bu üçgenin köşelerine olan uzaklıklarının toplamının en küçük değeri nedir? Bu soruya ait geometrik şekil şu şekilde olacaktır. Evet, bu şekildeki x, y'nin toplamının en küçük değeri istenmiş. Bu sorunun kaynağına gitmek istiyorum. Yani soruyu kim sormuş, kim çözmüş? Tabii çözümden önce bazı özel bilgiler de vermek istiyorum özel hayatlarına dair. Evet, soruyu soran kişi Pierre Simon de Fermat, çözen kişi ise Evangelista Toriçelli. Toriçelli bir fizikçi ve özel hayatına dair 39 yaşında vefat ediyor ve daha çok bulduğu, ürettiği bilgiler yer alırken Pierre Simon de Fermat hakkında daha uzun detaylı bilgiler mevcut. Kendisi 1601 yılında doğuyor Fransız kaynaklarına göre. Kimi yerlerde 1607 diye geçse de kendisi bir Fransız ve Fransız kaynaklarında da böyle geçiyor. Ve kendisi belediye yargıcı olan Dominique de Fermat'ın oğlu, babası gibi hukukçu oluyor. 1631 yılında teyzesinin kızı Louise de Long ile evleniyor ve Toulouse'da hukuk üzerinde devlet dairesinde çalışan bir kişi. Fermat çözümlerinin yanı sıra özellikle sorularıyla daha çok meşhur olmuş bir kişi. Tabi vermiş olduğum bu bilgiler sorunun çözümüyle alakalı değil. Fermat Fransa'nın güney bölgesinde doğuyor. Toriçelli ise İtalya'nın kuzey bölgesinde doğuyor. Toriçelli'nin doğduğu yere en yakın meşhur olan yer ise Bologna Üniversitesi. Dünyanın bilinen en eski üniversitesinin olduğu yer. Toriçelli'nin doğduğu bölge o zaman papalığın hüküm sürdüğü bir yer. Tabii özel bilgileri de verirken şuna bakmamız gerekiyor. Özellikle yaşadıkları dönem itibariyle Rönesans ve reformlardan sonra 1618 ve 1648 yılları arasında Avrupa'da 30 yıl savaşları denen bir döneme denk geliyor bu kişilerin yaşamları. O açıdan söylemek istedim. Yani hayat güllük gülistanlık değil. Gelelim Toriçelli'nin Fermat'ın bu sorusunu nasıl çözdüğüne. Toriçelli bu soruyu ABC üçgeninin her kenarına ait bir eşkenar üçgen oluşturuyor. Yani dışarıda 3 tane daha eşkenar üçgen yapıyor ve bu eşkenar üçgenlerin her birinden 3 tane çevrel çember geçiriyor. Bunların kesişim noktasının özel bir nokta olduğunu fark ediyor. Şimdi biz de onu yapacağız. Bir tane üçgen oluşturuyorum. Ve şimdi ise 3 tane eşkenar üçgen oluşturacağım.
Ortadaki üçgeni boyayalım ki ne olduğu gözüksün. Şöyle sarı yapalım. Çember yapıyoruz. Evet, 3 tane çemberin de kesiştiği noktaya bakacak olur isek şöyle işaretlemiş olalım. G noktası oldu. G noktasını birazcık da büyütelim. Daha rahat gözüksün. Torricelli'nin oluşturmuş olduğu nokta bu. Fermat'ın istediği ise şunlar. Bu uzunluğun minimum olacağı nokta. Bunları da değiştirelim renklerini. Torricelli'nin oluşturmuş olduğu bu noktaya karşılık olarak Fermat'ın ise sormuş olduğu bu kırmızı olan uzunlukların toplamının en küçük olması. Toriçelli incelediğinde görüyor ki bu nokta aynı zamanda Fermat'ın sorusunun da karşılığı olan, cevabı olan nokta. Toriçelli incelediğinde şunu da görüyor. Şimdi ise oluşturmuş olduğu eşkenar üçgenlerden en baştaki temel olan üçgenin karşısındaki noktaya uzunluk çiziyor. Bakın bu çizilmiş olan D noktasından B noktasına çizilen uzunluk yine G noktasından geçti. F'den ise F'den C'ye çizdiğinde yine aynı şekilde görüyor ve A noktasından E noktasına çizdiğinde yine G noktasından geçtiğini fark ediyor. İşin ilginç tarafı bu üç uzunluk da birbirine eşit. Peki bu uzunluğu nasıl bulmuş? Ona bakacağız. Uzunluk toplamını bulmadan önce ispatını yapalım. İspatını yapmak için pembe üçgeni yukarıya doğru 60 derece döndürüyoruz. 60 derece döndürmenin karşılığı ise yukarıda çizmiş olduğumuz eşkenar üçgenin içerisine pembe olan üçgenin eşini çizmek. Açılarını kontrol edelim hemen. Şu açımız alfa açısı olsun. Şurası da alfa açısı. Tamamı 60 derece olduğundan şurada kalan parça 60 eksi alfa olacaktır. Uzunluklarımız x, y, z. Pembe üçgenin kenarları öyleyse x ve z.
Dolayısıyla EAF açısına bakarsak 60 derece buradaki açının tamamı. Demek ki E ile F'yi birleştirirsek biz bu uzunluğumuz da X olacaktır. Ve B noktasından D'ye doğru giderken Y, X ve Z olacaktır. Bunların toplamının minimum olmasıydı. Bu minimum uzunluk ise B noktasından D'ye doğru çizilen direkt olan uzunluktu. Yani böyle olması gerekiyordu. İyi ama X, Y, Z'nin toplamı bu BD uzunluğuna nasıl eşit oluyor? Şimdi temel nokta şu. Bu çizdiğimiz pembe, yeşil ve sarı olan üçgenleri gelişigüzel çizmemden kaynaklanıyor buradaki şekil bozukluğu. X, Y, Z'nin toplamının minimum olması için E noktasında bulunan 3 tane açının her birinin 120'şer derece olması gerekmekte. Yani gelişigüzel bir nokta değil bu nokta. Dolayısıyla şekli düzeltmemiz gerekecek. Yazdıklarımı sileyim ben. Açıları kontrol edelim. Bakın bu açıların her birinin 120'şer derece olması gerekiyor. Şimdi öyleyse hareket ettirelim ve BD'nin üzerine geldiğini görelim. Tabii ufak tefek milimetrik hatalar meydana gelebilir. Küsuratlara çok dikkat etmeyecek olur iseniz bizden istenen en küçük uzunluk toplamının bu BD uzunluğu olduğu da gözükmüş olacaktır. Şurası X, Y, şurası da Z'dir. X, Z. Evet, artık hesaplama yapabiliriz. Tabii biz bir tanesi üzerinden yapalım. Evet, biz bu kırmızı olan uzunluğu bulacağız. Şöyle diyelim, harflerin yerinin değişmesi önemli değil. A, B, C üçgeni olsun. Şurada da yine B'ye ve B'ye bağlı olacak şekilde yazmıştık. Bu aralarındaki açımız teta olsun. Şurası ise 60 derece. Soruyu çözmeden önce ABC üçgeninde bildiğimiz iki adet formülü yazalım. Birincisi alan formülü. Sinüse bağlı olarak alan 1 bölü 2 çarpı A çarpı B çarpı sinüs teta olacaktır.
2 ile çarparsak 2A eşittir A çarpı B çarpı sinüs teta olarak bulunacaktır. İkinci olaraksa kosinüs teoremini yine ABC üçgeninde uygulayalım. C'nin karesi eşittir A'nın karesi artı B'nin karesi eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs teta'dır. Bu bilgilerimiz böylece kalsın. Şimdi biz bu kırmızı olan uzunluğu bulmaya çalışalım. Bu uzunluğa da U demiş olalım. U'nun karesi eşittir A kare artı B kare eksi 2 çarpı A çarpı B çarpı kosinüs 60 artı teta olacaktır. Kosinüs 60 artı teta'yı açacak olur isek kosinüs 60 çarpı kosinüs teta eksi sinüs 60 çarpı sinüs teta olacaktır. Eksi 2ab ile dağıtırsak eğer u kare eşittir a kare artı b kare eksi 2 çarpı a çarpı b çarpı kosinüs 60 1 bölü 2 çarpı kosinüs teta artı 2 çarpı a çarpı b çarpı sinüs 60 ise kök 3 bölü 2 çarpı sinüs teta olarak bulunacaktır. Ardından ikiler gitsin. Bize şurada eksi a çarpı b çarpı kosinüs teta lazım. Bunu kosinüs teoreminden alacağız. Burada c kare eksi a kare eksi b kareyi 2'ye böler isek eğer eksi a çarpı b çarpı kosinüs teta'yı bulmuş oluyoruz. Ardından ikiler gitsin. A çarpı b çarpı sinüs teta ise bakınız 2 tane a'ya eşittir. Dolayısıyla şu son tarafta 2a ya da 2 kök 3 çarpı a olarak bulunacaktır. Diğeri ise u kare eşittir a kare artı b kare artı c kare eksi a kare eksi b kare bölü 2'dir. Bunları tamamen toplayıp düzenleyecek olur isek u kare eşittir a kare artı b kare artı c kare bölü 2 artı 2 kök 3 a olacaktır. Dolayısıyla u uzunluğumuz eşittir kök içerisinde a kare artı b kare artı c kare artı 4 kök 3a bölü 2 olarak bulunacaktır.
Bu formülü bir kenara not edelim çünkü bu nokta istenen noktadan köşelere çizilmiş olan 3 tane uzunluğun toplamının en küçük değerini veren formülümüz bu olmuş oluyor. Ancak bu formül bütün üçgenlerde kullanılmaz. Bu noktaya kimi kaynaklarda Fermat noktası deniyor soruyu sorduğu için. Çözen kişi Toriçelli olduğundan kimi kaynaklarda Toriçelli noktası geçiyor. Kimi kaynaklarda ise soran ve çözenin ismi beraber yer alarak Fermat-Toriçelli noktası diye geçiyor. Elde etmiş olduğumuz bu formül bütün üçgenlerde kullanılmaz. Peki hangi üçgenlerde kullanılmaz, neden kullanılmaz ona bakalım. Bu G noktası, tabi bu G noktasının kenar ortayla alakası yok. Sadece harflendirmede o denk geldiği için yazdık. Bu G noktasından A'ya, B'ye ve C'ye çizilmiş olan uzunluklar arasında kalan açıların her birisi 120'şer derecedir. İstisnasız bu şekilde olur. Şimdi üçgenimizi eğer ki hareket ettirirsek hala G noktasından diğer çizilmiş olan açılarımız yine 120 derecedir. Fark eden bir şey yok. Ta ki üçgenin iç açılarından bir tanesi 120 derece oluncaya kadar. Bakın üst üste gelecektir. Tam üst üste geldiğinde hatta ölçtürelim şuradan. Şuradan şu ikisini işaretlersek, yani tersten ölçtü, 240 derece diye gösteriyor. Sonuçta iç açı 120 derece. Şimdi A noktasını hareket ettirmeye devam ediyorum. Bakın. B açısının olduğu yer 120'den daha büyük bir değere ulaştı. Ve G noktası ise üçgenin dışarısında yer alıyor. Oysa ki bizim sorumuzda neydi? Üçgenin içinde yer alacak şekilde köşelere çizilmiş olan uzunlukların en küçük değeriydi. Toplamının en küçük değeriydi. Şimdi açı eğer ki 120'den büyük olursa formül uygulamamıza gerek yok. Direkt B noktası, yani geniş açının olduğu nokta bizden istenen noktadır. Yani AB ile BC'yi toplarsak bizden istenen uzunluğu bulmuş oluruz zaten. Artık sorumuzu çözebiliriz. U eşittir kök içerisinde A kare artı B kare artı C kare artı 4 kök 3 çarpı alan bölü 2 olacaktır. Bu madem ki dik üçgen, bir kenarı 1'miş, diğer kenarı kök 3, hipotenüsümüz 2 olacaktır.
90 derece olduğundan dolayı. Dolayısıyla kenarlarımız bunlar. Alanı bulalım. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Alanımız da budur. U eşittir. Kök içerisinde 1 artı kök 3'ün karesi 3 artı 2'nin karesi 4 artı 4 kök 3 çarpı alan kök 3 bölü 2 bölü 2. Bu da eşittir. Şöyle sadeleştirirsek 2 olsun. 14 bölü 2'den kök 7 olarak bulunacaktır. Herkese iyi günler dilerim. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Hoşça kalın.